Ya merak ediyorum. Sen beni orada nasıl böyle elinle koymuş gibi bulabildin?
Ha. Ya sen hani mesaj çekmişsin ya Muazzez'e. Biz de abine gittik. Yani abin tahmin etti senin orada olacağını. Ya bana kalsa tabii bulamazdık. Yani olayın benimle hiçbir alakası yok. Gerçi ben oraya gittiğim zaman her şeyi bırakıp canımı tehlikeye attım ama... Hani bizde böyle bir eski laf vardır. İyilik yap denize at derler.
Halil.
He.
Ee, kusura bakma, çay demlenmemiş. Benim de artık dershaneye gitmem lazım.
Tamam. Ben seni dershaneye bırakırım. Çayı da yolda içeriz. Zamanımız kalırsa. Tekrar geçmiş olsun kardeş. Hadi Muazzez.